Kedi cana çok yakın.
İlkbahar ayının güzeller güzeli aslan ağzı çiçeği de açmış. Aslan ağzının sarısı da oluyor. Bu kırmızısı görünümüyle, duruşuyla şöyle çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım, sevgili, değerli YouTube ailem arkadaşlar. Bugün bahçeye geldik, bahçedeyiz.
Bizim aslan ağzı diye bildiğimiz çiçek ne kadar asil duruyor. Çok güzel, bahçelerimize çok yakışıyor.
İlkbahar ayında her sene yaparım. Bu sene de gene yemek hazırlayacağım. Bahçemizdeki değerli bir kıymetli nimet. Gelin birlikte toplayalım arkadaşlar. Birlikte yemek yapalım. Bahçenizde varsa siz de yapın. İnanın çok lezzetli, çok da şifalı.
Bağların filizlenmesini dört gözle bekledik. Beklediğimiz gün geldi. Maşallah maşallah.
Şunları görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzeller. Bunlar deli bağ. Akıllıdan da oluyor, delisi daha da hoş oluyor. Şöyle gayet taze uçlarını kırıyorum. Gayet taze uçlarını kırıyoruz. Bu şekil. Yapraklarından da ekleyebiliriz, atabiliriz, toplayabiliriz. Şöyle. Çok lezzetli yemeği oluyor. Çok. Yiyin görün. Bu şekil. Gönül dostlarım. Bizim bahçede ilk çıktığında çıkar çıkmaz ben hemen böyle yemeğini yaparım. Çünkü çok seviyor bizim evdekiler bunu. Ne hikmetse önce deli bağlar uyanıyor arkadaşlar. Deli bağlar bayağı bir yaprak açtı, uyandı. Filiz aşı. Gayet taze olacak, kemikleşmiş olmayacak. Bak şunlar kemikleşmiş olursa olmaz. Bak biraz kemikleşmiş. O yüzden gayet uçlarından aldım. Şöyle üzümlerini de alıyoruz. Bunlar üzüm değil ha, deli. Bunlar dökecek. Deli bağ. Şu şekilde. Taze yerlerinden. Aha. Kemikleşmemiş uçlarından arkadaşlar. Sakın şuralarından yemek yapayım derseniz olmasa. Pişmiyor çünkü.
Böyle böyle toplamaya devam edeceğim. Deli bağların uçlarından kopardım. Akıllı bağdan alacağım. Akıllı bağ şöyle. Onların da boş olanlarından bak burada filizlerken bunları kırmamız gerekiyor ya bir tanesini. Şuradan kıracağım. Ve işte bak bunun taze yerini şöyle alıyoruz. Pişirmek için. Taze yaprağını da alabiliriz. Şöyle. Filizlenecek. Şu da mesela çift ya. Şuradan burada. Bunu da şu uçlarını. Bismillahirrahmanirrahim. Tavaya yağ. Yeteri kadar. Kuru soğanlar güzelce kavrulacak. Soğanlar güzelce kavruluyor. Soğanlar güzelce pembeleşti, yani kavruldu. Salça. Yazdan kendimizin hazırladığı salça birazcık esmer gibi olur ama lezzetli olur. Hani hazır salça gibi kıpkırmızı olmaz. Salça da güzelce kavruldu. Suyla salçayı açıyorum. Suyla salçayı güzelce açtık. Kaynamaya başladı ve pirinç. Pirinç. Bulgurlu güzel oluyor arkadaşlar. Evde bulgur yokmuş. Pirinçler de attıktan sonra kapağını kapattık. Pirinçler pişesiye kadar kaynayacak. Pirinçler güzelce pişti. Pirinçlerin piştiğinden eminiz. Ne yapıyoruz? Filiz, bağ filizlerini tertemiz yıkadık. Filizler ve yapraklar pişesiye kadar kaynayacak. Güzelce pişti. Pul biber, acı tatlı size bağlı. Karabiber. Şöyle. Evet, yeteri kadar da karabiber ilave ettik. Bakın, çok lezzetli, çok güzel yemek oldu. Demleyecek, servise hazırdır. Afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Arkadaşlar, kabak çapasına gidiyoruz. Kabak çapasına. <laughs> Çapamızı aldık elimize. Bismillahirrahmanirrahim. Pırasayı suladın mı Şahin?
Sulamadım İlker Hanım, sulayayım.
He, sularız şimdi ya. Aylık. Ot. Otun hakkından mı gelinir? Bahçesi olanlar bilir. Şimdi kesersin, Mayıs'ta yine kabarır.
Sevgili arkadaşlar, niye çapalıyorum burayı ben? Kabaklar var burada. Aş kabağı Allah'ın izniyle. Aş kabaklarını çapalayayım. Güzelce. Ben köyde olsam bile çoluk çocuk yer. Hadi bismillah dedik. Şimdi yabani otlara karşı bir şeyim var. Böyle kabakların içinde falan oldu mu kızıyorum onlara. Kesesim var mecbur. Kabak çapası. Çim. İşte bak Şahin. Şöyle çapalıyorum. Boğazlarını biraz dolduruyorum. on gün sonra gör onları.
Evet.
Güzelce Allah'tan izin olursa yine kirpiymiş, bağıymış, bir şeymiş. Yemezse, kesmezse <laughs> Şahin. Çiçek açar, kabak verir. Kevser çok seviyor buraya.
Aynen aynen. Kabak çiçeği kızardı versin sen bize gene.
<laughs> Olur olur. Olur gel, niye olmasın, olur. Yalnız bir şey var Şahin.
Heh.
Bak unutma bunu. Bunları sularken bura direkt tutarsan kökünü söktürür atar.
Ee,
Geriden şuradan. Daha su ihtiyacı yok.
yok yok.
O zaman inşallah ben gelirim.
Daha Nisan'dan sonra, Nisan'ın on beşinden sonra.
Mayıs'ta falan bilmiyorum. Hani havalara bakar, yağmur yağarsa sulamaz.
Ee, tabii canım.
O zaman şurayı şöyle biraz daha herhalde.
Set yaparız. Genişletiriz.
Evet. İki üç gün önce don oldu ya.
Evet.
Almamış bunları Şahin. Don almış.
Demek ki tam bir şey etmedi yani burayı.
Hmm. Vay be.
Bakladan da vurmamış olabilir Kerem. Baklalar gölge olmuş olabilir.
Baklalar kuytu olmuş olabilir.
He tabii.
Değil mi?
Aynen.
Doğru. Bak ayrıya bak.
Ya ben onları gaza gaza bitiremiyorum ya.
Yok ya. Ne kadar gazarsan gaz. Toplinlerin ucu kadar kalsın.
Büyüyor.
Yine aynı oluyor. Hı. Yabani aynı sefalar. Mecbur keseceğim bunları.
Tabii. Önünde bir tane güzel çiçek var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Şu mu?
He.
Gelincik.
Gelincik mi o?
Ha, gelincik canım.
Hı.
Bak, bak. Böyle kopardıklarımızı dışa atsak sövünüyor kökü.
Tohumundan mı geliyor, nereden geliyor bilmiyorum. Gene geliyor.
Bir tane kalsa, bak bir tane kalıyor ya şöyle çöpü.
Evet.
O çöpten bile dünya, bir tohumdan dünya oldu.
En arsız o var zaten. Kan yaşıyla bu ikisi.
Ha.
Ayrık.
Şahin gelince kesmek zorundayım.
Tamam.
Kabakları basar kestik. Otları kesmek zorundayız.
Şurada kabak bitmemiş herhalde bir tanesi.
Hayır.
Heh.
Ne olmuş biliyor musun?
Heh.
Kedi eşelemiş. Kedi eşelemiş.
Yok ya.
Yeter dört tane ya.
Tamam.
Öyle iki iki işte bak. İki burada var.
İki de ayağın yanında var, dört.
İki de orada var. Yeter. Bunlar şimdi biraz daha büyüdüm. Biraz daha doldururuz. Sonra su.
Çapa sesi duyacakmış değil mi? Duymazsa büyümezmiş.
Çapa. Bir dikmekle olmuyor. Otunu yolsan da olmuyor. Çapayı yiyecek illa toprak.
Evet.
Çapa sesi duyacak derler ona.
Ee.
Yani çapa gevşetiyor işte, ne bileyim. Heh. Şöyle. Bunlar tutan çimler. Tutmuşlar, hani çapaladıydık ikimiz bellediydik.
Evet, evet, evet.
Bunlar tutmuşlar. He?
Yok Resul abiye diyorum. <laughs>
Resul abi ne yapıyorsun ya?
Resul abi ne yapıyorsun sen ya? İyi, buralardayım ben ya. Aleykümselam.
Görmedik ne zamandı?
Ne ettin?
Ne yapayım ya işte. İdare etmeye çalışıyoruz, dolaşıyoruz.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk, iyisiniz.
İyi vallahi ama tel batmasın ya. İyi yapmışlar ya, yapmışlar bize.
Şöyle. Çapaladık arkadaşlar. Güzel oldu. Soğanı çapaladıktan sonra gene soğanla uğraşacağız. Nasıl uğraşacağız arkadaşlar? Şahin bunları köyden getirdi. Filizlenmiş, dikecekti. Dikmeden işi çıktı gitti. Bana kaldı, ben dikeceğim. Filizlenmiş soğanları toprakla buluşturacağız gönül dostlarım. Daha önce de aynı şekilde filizlenen soğanları buraya toprakla buluşturmuştuk. Şöyle güzel olmuştu. Yeşil soğan oldu. E, dondan soğuktan biraz uçları etkilenmiş böyle. Olsun, şuraları çok güzel olur. Kavururuz. Yeri salatalarımıza ekleriz. Şimdi bu filizlenenleri de toprakla buluşturacağım.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle birbirine dayalı dayalı toprağın üstüne bırakıyoruz. on beş yirmi gün sonra görün arkadaşlar. Bunlar gibi olacak. Yani biraz yolacağım. Yemek için sökeceğim yani. Heh. Yemek için söktük. Yerine yenilerini dikiyoruz. İşte bu kadar kolay sevgili arkadaşlar, taze soğan yetiştirmek gönül dostlarım. Taze soğan yetiştirmek değil. Elimizde olan nimetleri değerlendirmek. Filizlenmiş, yeşermişse çöpe atmayın. Şu kadar küçücük bir saksıya on tane soğan alır. on tane soğan da sizin yeşil soğan olarak, taze soğan olarak salatalarınıza kullanmaya yeter de artar. Ha, bir tane mi filizlendi? Bir taneyi saksıya dikin, filizlenen büyüyeni oradan alın. Saksının toprağın üzerine soğanı bırakmanız yeterli. Yani e, illaki çok toprak olmasına da gerek yok. Suda da yetişiyor. Hiç su, susuz da yetişiyor yeşil soğan arkadaşlar. Yetiş, yani yağmur sularıyla da olur, onu demek istiyorum. Elimizde olanları değerlendireceğiz. Elimizde olanların kıymetini bileceğiz. E, elimizde olanlarla güzelleştirmeye çalışacağız. Mutlu olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yapın. Yaşadığım boyunca bu yaşıma kadar aklım erdiğinden bu yana ben şunları öğrendim. Evimize ne kadar para girerse girsin, ne kadar nimetler girerse girsin, insan daha fazlasını istiyor, daha fazlasını istiyor. Ee, bunu istedikçe işte bir tane bir şeyim var, bir, da, bir tane daha olsun.
Başkasının bahçesi daha güzel, evi daha güzel, benimkisi öyle değil. Benimki daha güzel olsun dedikçe o güzele ulaşırsın, tamam. Onun daha da üstünü, lüksünü ararsın, istersin arkadaşlar. İnsan yorulur, yorar yani hayat. Yıllar önce de lüksün sınırı yoktu. Günümüzde bugün de lüksün sınırı yok. İlerleyen senelerde de lüksün sınırı olmayacak. Yani her zaman sınırsız olacak yani. İşte buna kavuştunuz mu? Başka bir şeye kavuşmak isteyeceksiniz. Kavuşacağınız daha başkasına, daha başkasına, böyle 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 ömür gelip geçecek, bitecek ama yorulacaksınız. Yorulmamak için elimizde ne var bugün? İşte taze soğanımı kopardım. Taze soğandan kavurma yaparım, e, mesela yemek yaparım diyor. Başına yumurta kırarım. Bahçede neler var başka bakıyorum şöyle. Neler varsa onlardan da çok güzel mevsimine göre yemekler çıkarabiliriz arkadaşlar. Yani elimizde olanların değerini bilerek, elimizde olanları kıymetli bilerek, bir de şöyle düşünerek bunlara da ulaşamayan, kavuşamayan insanlar da olabilir diyerekten kıymetini bilelim, şükredelim, kanaat getirelim arkadaşlar. Mutlu olalım yani. Hakikaten mutlu olmak o kadar kolay ki elimizde olanlarına güzelleştirmek, değerlendirmek. Mutluluk, mutluluk, mutluluk diyorum arkadaşlar. İşte komşunun e, falanı var, benim yok. Komşunun bahçesi güzel, benimki değil. Evet, komşuların evleri, bahçeleri benimkinden daha güzel. Olsun, benimki de güzel. Benimki de bana göre güzel. <laughs> Ben burada böyle mutluyum. Ha, e, yapabilsen daha güzel olsa iyi olur mu? İyi olur. E, yapamıyorsam da hiç dert tasa etmem. Etmeyelim arkadaşlar. Elimizde olanlarla güzelleştirelim. Elimizdekilerin kıymetini bilelim, mutlu olalım. Yani dert tasa etmeyelim gerçekten. Şimdi bizim bahçeyi ot bastı. İşte bir önceki videomda çektim. Gördüğünüz gibi e, her taraf böyle bakımsız. Yakup oğlumuz askerde, bizim bebeğe ve kızımızın yanında olmamız lazım. Bebeğe bakmamız beraber, onu yalnız bırakmamamız lazım. Hal böyle olunca da bahçe kalıyor. Kalsın. Şu anda neyin tadını çıkarıyoruz? Bebeğe bakmanın, bebeğe sevmenin, bebekle beraber olmanın tadını çıkaracağız. Ay benim işte orada bahçem kaldı, fidanlarım kurudu, susuz kaldı. Kurusun, kuruyabilir. Yetişirsek kurutmayacağız. Bakacağız. Yetişemezsek de bunu dert tasa etmeyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten yorar. Gerçekten. Geldin mi sen? Ha? Şuna bak. Tamam, yem vereyim sana. Kedi çok. Kedileri e, başka yerlerden toplayıp çuvala doldurup buraya döküp döküp gidiyorlar. Bak dün üç tane dört tane farklı kediydi. Bu da farklı bir kedi. Böyle arkadaşlar işte olsun bakalım. Onlar da Rabbimin dilsiz kulları. Elimizden geldiği kadar bunları da doyurmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Şu anda o kadar mutluyum, o kadar güzel günler geçiriyoruz ki arkadaşlar. Polen bebek böyle bizim hayatımızı rengarenk etti. Moral ilacı diyorum ben ona, moral topu diyorum, altın top diyorum. Bahçeyi falan dert tasa etmiyorum. Sağlığımız yerinde olsun. Şu anda ben sizin karşınıza oturdum, konuşabiliyor muyum? Bu büyük bir nimet. Çiğneyip yutabiliyor mu? Büyük bir nimet. Orucumu tutabiliyor mu? Büyük bir nimet. İşte, işte bunun mutluluğunu yaşayalım. Şu anın, şu saatin arkadaşlar. Hiçbir şey dert tasa etmeyelim. Hayat çok kısa. İster zengin ol, ister fakir ol. İster sarayların olsun, isterse gecekondu evin olsun. Her şey bir gün kalacak. Kalacak ya. O yüzden değmez. Gel. Gel. Hmm, acıktın mı sen? Tamam. Tamam, tamam, dur, tırmalarsın bir de bir kere tırmaladın sen beni. Dur, dur. Tamam, hadi ben sana yem vereceğim, hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ye. Sabah atıverdirdim diğer kedilere. Yememişler. Bak siyah kedi tok. Bak yemiyor. Geliyor kıskanıyor. Şimdi tırmalamasa inşallah onu. Hadi sen git bir kenara. Kıskanma. Kıskanma, gel gel. Bırak rahat yesin. Çok kıskanıyor ya. O kadar kıskanıyor ki. Benimsedi ya bizi, başkalarla paylaşamıyor. Ha. E sen de onu ye. <laughs> İşte bu da mutluluk. Bir tane Allah'ın dilsiz kullarını doyurmuş oluyoruz. Bir tane olur, iki tane olur. Bu da bir mutluluk. Bundan da insan böyle haz alıyor. Güzel bir şey arkadaşlar. Bugün Allah için ne yaptın dediklerinde kedileri doyurdum diyebiliriz. Köpekleri doyurdum diyebiliriz. Değil mi? Gönül dostlarım. Hadi yesinler bakalım gari. <laughs> Kuyruklarını dikiyorlar. Bunlar ne anlama geliyor bilmiyorum bak. Sevgili arkadaşlar, bahçedeki evimizden bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Huzurlu yaşamanın sebeplerinden, nedenlerinden bir tanesi de elimizdekilerle güzelleştirmeye çalışacağız. Yani ne bileyim, benim elimde bu bahçe var. İşte onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Mesela bir şeyler ekiyorum, soğan ekiyorum, yetiştiriyorum. Ya da gördüğünüz gibi bağ filizlerinden yemek yaptım. Alın size akşam yemeği işte. Ne pişirsem ne pişirsem çok güzel. Özlem et yemediği için çok seviyor o, yani o tür yemeği. Otlardan olsun yemekler çok seviyor. E, bağ filizini ayrı bir seviyor yani. Onu daha çok hoşuna gidiyor. Ekşi ekşi, limonu aratmayan ekşisi oluyor. Manyoş bir şey oluyor. E, bulgurla çok güzel oluyor. Bulgur evde kalmamış. Pilavlık bulgur. Ben de pirinçle pişirdim.
Siz bulgurla pişirin, daha lezzetli olur.
Çapaları yaptık, yemeklerimizi pişirdik. Gidiyoruz. Merkezdeki eve gitmeden önce dedim ki şöyle baharın güzelliğini bahçede bir daha gezeyim, gönlüm gözüm açılsın, dutlara bakayım ne alemde diye. Ee, Allah emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.